Break. For love, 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 love. Break. For love, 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 love. Break. You know I love to do that to you, baby. For love, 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 love.
Burada dilenmek yasaktır. Çok da ter. Ah, ah. Hangi bacağım hastaydı benim ya? Bu mu bu mu? Bu bacağım sakattı. Bismillah. Ah. Bismillah. Ah. Şu Vakko'dan aldığım Adidas ayakkabıları saklayayım. Bismillah. Ah, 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 ah. Ah. Allah rızası için şu fakire bir sadaka. Allah rızası için şu fakire bir sadaka. Villa yaptırdım, havuzum yok. Mercedes X beş aldım, benzinim yok.
Ama sen de bana hiç samimi gelmedin.
Ben onlardan değilim. Aha. Sen bana on milyon veriyorsun, ben sana fiş veriyorum. Bizde...
Senin neyin var ki?
Benim gözlerime kezzap kaçtı.
Sen kör müsün?
Bu yapma, zaten görmüyorum.
Aa, senin kimin kimsen yok mu? Bakanın yok mu?
Vallahi benim hiç kismem yok.
Hiç.
Ben doğmadan yıllar önce anne babam ölmüş.
Sen doğmadan önce, yıllar önce annenle baban ölmüş.
He vallahi.
E sen nasıl oldun peki?
Vallahi ben tüp bebeğim.
Ne tüpü?
Kaçak tüp.
Aa.
Kardeşim önüne baksana ya, ne yapıyorsun sen ya? Lan yoldan geçen adama çöpe takılır mı? Ya kardeşim yoldan geçiyoruz, niye çöpe takıyorsun ya? Ne dediğin de anlaşılmıyor zaten. Ya anlamıyorum, ne diyorsun?
Ha.
Ha.
Ya desene ya. Sen sağır mısın?
Hı hı.
Hasan desene abi, kusura bakma. Ve dilsiz. Ha sen aynı zamanda dilsizsin.
Evet amca.
Kusura bakma ya. Neyse kusura bakma, hadi görüşürüz.
Para para euro. Euro. Golf oynayamıyorum. Allah rızası için şu fakire bir sadaka. Ah. Ah oğlum. Ah. Ah.
Baksana dostum. Ne haber?
Bismillah. Amcamın oğlu dün izlemiş bu onun gillerden.
Ne haber?
Kardeş, senin gittiğin yol yol değil.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ya bir oynaşma oğlum, adam ol.
Dileniyor musun?
Valla sen çok zekisin. Sen çoğaltmalı. Oğlum,
Baksana dostum. Az gelsene.
nereye? Kardeş, ne yapacağım ben? Bak ben adamım ha, bıyıklarım var.
Ya sana işim düştü.
Hayırdır? Lan dur oynama. Bak bana da geçti ha.
Ya dostum sen bir gelsene.
Ne yapacaksınız beni?
Diyorum ki bir dua etsen helal süt emmiş bir sevgilim olsa.
Vallahi bu peraya hele süt emmiş elinde yok. Bir süt emmiş var. Ne istiyorsunuz?
Ya söyledim ne istediğimi.
Ey Allah'ım sen buna Jennifer Lopez gibi karı ver inşallah. Hülya Avşar gibi namuslu olsun. Kendileri çok namusludur. Seda Sayan gibi sıfır kilometre olsun.
Amin.
Allah'ım üç bana bir ona. Vallahi Seda'yı ben de alabilirim, fark etmez abi.
Amin.
Buna... Sen de mi istiyorsun? Sen buna...
Ya sen ne mübarek bir adamsın.
Ne oldu ya?
Daha dua bitmeden sipariş geldi.
Zaten benim için stajyer evliya diyorlar.
Yok. Nasıl?
Ne ya? Vallahi gittik, vallahi güzel.
Şey, e, selamünaleyküm abla. Şey, dilenci, dilenci.
Dilenci şuraya gitti içki açıya.
Yok mu? Demek ki bu. Alın, evet arkadaşlar buymuş. Arkadaşlar bir saniye. Namaza saygı. Bitsin alalım.
Ne yap biter namaz? Tam otuz yıl namaz kılmamışım, hepsini şimdi kılacağım. Ettehiyatü.
Arkadaşlar yalnız bir hata vardı. Benim bildiğim kıble böyle değil.
Sübhaneke.
Kıble bence bu taraf. Evet, demek ki bizi kandır Allah.
Unuttum.
Yo yo. Ya kıble öyle değildi aslında. Bak. Kuzey, doğu, batı, güney. Evet, kıble böyle bu taraf. Evet.
Ya bir kıble seçim vallahi başım döndü. Sübhaneke.
Bu ne ya sübhaneke falan.
Ettehiyatü
Bir dakika arkadaşlar. Bunlar böyle namaz mı olur ya?
diyor, dönmedim, siz dön.
Vay sahtekar seni. Şu rezilin haline bakın, şu rezilin haline bakın.
Sübhaneke.
Puh! Ağzından Allah kitap düşmüyor. Bir de namaz kılmayı bilmiyor. Rezil.
Efendim, ne oluyor efendim burada?
Rezil seni.
Biraz saygınız olsun, bir dakika.
Puh! Seni rezil.
Dur.
İnsanlar zaten evet daha namaz kılmasını bilmiyor. Baksana şu tipine, şu haline. Ağzından Allah kitap düşmüyor.
Ne? Aha, Allah, daha Allah dememişim.
Al al şunu rezil seni.
Ne ya? Ne oluyor ya?
Utanmaz. İnsanlar böyle dini duygularını sömürün.
Ne oluyor ya?
Zengin olun gidin.
Ya ne zengin oluyor ya?
Paraları alın. Böylelerini asmak lazım. Al şunu.
Ya ne oluyor?
Ağzından Allah kitap düşmüyor. Şuna bak, tipine bak. Bir de namaz kılıyor. Namaz kılmayı bilmiyor.